Merhaba kıymetli dostlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Andan mesajlarla sizlerle birlikteyim. Bakalım şimdi ve şu anda asıl bilmemiz gereken, böyle bizi tam uyanışa getirebilecek, böyle tak deyip parlatacak bilgiler almaya niyet ediyorum. Bakalım neler bilmemiz gerekiyormuş. Rumi ve dişi enerji kartlarımı alacağım arkadaşlar. İçteki küçük ses. İçinde her zaman bir çocuk vardır. Ona saygını, sesini dinleyerek göster dedi. Çok güzel bir şeydir. Arkadaşlar kendi çocukluğunuzla alakalı bir günlük tutabilirsiniz. Sevgili küçüklüğüm. Bakın psikolojide çok sağlam bir yeri vardır. Sevgili küçüklüğüm. İşte o zaman bu şekilde düşünmüştün ve kırılmıştın. Annene babana işte kime ise kırılmıştın. Ama şimdi ben buradayım. Merak etme, hepsi geçecek. Bakın kendinizle konuştuğunuz bir günlük yazabilirsiniz. Yazılar ve küçüklüğünüz, çocukluğunuz sizi duyacaktır. Çünkü içeride küçük bir çocuk var, tamam mı? Çok net geldi mesaj. Devam edelim. Bunu uygulayın ama. Uygulayabildiğiniz kadar uygulayın. Rüya filizi dedi. Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar veriyorsun. Rüyalarının sana ilettiği mesajları dinliyorsun. Dinlemiyorsanız da dinlemelisiniz arkadaşlar. Aranızda rüya, misal alemin açılan arkadaşlar var. Gerçekten aktif rüya görmeye başlamanız lazım artık. Uyanış da böyle oluyor arkadaşlar. Yani bolca rüyaların açıldığı, rüyalarda bilinçlendiğiniz, yani artık rüyalarınızı yönetebildiğiniz bir zamana gelmeniz lazım. Yani ne demek bu? Buradaki zihninizle rüyada da hareket edebiliyor olmalısınız bilinçli olarak. Çünkü zaten dünyada bir rüya alemi derler. Bakın çok derin bilgiler geldi. Çok derin bilgiler geldi. Devam ediyorum. Duygusal fırtına, hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir dedi. Şimdi sen aşıksan, içindeki vicdan, işte fırtına ya da beklentilerin duyguselidir arkadaşlar. Bu duyguların size aslında zulmettiğini zannediyorsunuz. Şimdi zulmettiğini düşünen bir bakış açısına sahipsen eğer, evet kendine zulmedersin. Duygular seni hapise sokarmış gibi sanki hissedersin. Yani özgür hissetmezsin. Kurtulmak istersin. Oysa ki su elementi, yani duygularınız arkadaşlar olduğu gibi kabul ederseniz eğer, tamam mı? O işkence kısmından çıkarsınız. Bakın çok önemli. Yani duygular her türlü canlanacak, inecek, çıkacak, işte düşecek, kıskanacak, boğulacak ya da işte artık her neyse. Ama Her türlüsü sizde var değil mi? Öyle muazzam yaratmış ki Yüce Mevlam. Denge olunca, yani kabul enerjisiyle denge geldiği zaman siz rahatlarsınız. Dedi ki hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir. Yani bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın bu ilim fıtratında, tasavvufta da, psikolojide de aslında bazı negatifler, aslında çoğu negatifler kişinin onu pozitif olan ve dengede olan kısma geçirebilmesi için gelir. Seni tetikleyici bir etkidir bu. Ama sen oturduğun yerde oturup kalırsan eğer kendine zulmedersin işte, tamam. Yani güzele dönüştürmeyi öğrenmeniz lazım. Bütün bu silkelenmeler arkadaşlar sizin kendinize gelebilmeniz, kendi potansiyelinizi keşfedebilmeniz için varlar. Öncelikle bunu bir kabul etmelisiniz. Tamam mı yoldaşlarım? Devam ediyorum arkadaşlar. Sıradan karmıştım zaten. Şimdinin büyüsünde kalması lazım. Her an dolu dolu yaşa burada ve şimdi de ol dedi. Bunu daha önce çok tekrarladık. Biliyorsunuz, beni dinleyen arkadaşlarım bilirler. Anda kalmak, nefes alış vermektir. Alıp vermektir ve buna şükürde kalmaktır. Nedir nefes? Hava elementidir arkadaşlar. Nedir hava elementi? Özgürlüktür. Nefesinize, içtiğiniz suya, ellerinizi kıpırdattığınızda duyduğunuz kulağa, işte sizi şu an her ne çalıştırıyor, çalışan her şeyinize, şu an size verilen her lütfa bol bol hamd enerjisi. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Zaten sen bu şekilde bilincini buraya adapte edersen gelecek kaygısından kurtulursun. Keza Allah'a inancı tam olan bir nefsin, eğitilmiş nefsin gelecek kaygısı ve geçmiş üzüntüsü yoktur. Kur'an'da net söylüyor, onlara o kaygı yoktur diyor Yüce Mevlam. Tamam mı güzel kardeş? Son olarak evrenin bereketi. Bakın laflarımı arka arkasına söylüyorum ve kendiliğinden kartlar çıkıyor zaten. Diyor ki kim olduğunu unutmadan anı gerçekten yaşayarak kendini evrenin bereketine aç dedi. Az önce aynı şeyleri söyledim. Tamam mı yoldaşlarım? Çok güzel geldi. Peki Rumi ile devam edeceğim. Allah çok şükür elhamdülillah. Oo, dişi, evet çok güzel. Kadınlarımızda da erkeklerimizde de artık dişi enerji aktif bir şekilde start verilmiş gibi gözüküyor. Basılmış artık o düğmeye. Erkeklerimiz daha böyle sevgi, daha böyle içtenlik çalıştırmaya başlamışlar gibi. Kadınlarımız kadın fıtratına uyum sağlamaya başlıyorlar gibi. Bunun için emek veriliyor en azından arkadaşlar. Dedi ki kadın ilahi ışın hüzmesidir. Özellikle kadın arkadaşlarım için kafanızda yerleşmiş olan geçmişte kültürel ve Sosyalist kalıplar, ata karmalar, işte kadının hizmetçi olduğu, kadının işte fedakar, cefakar vesaire vesaire. Bu sıkıntılı kalıplardan kurtulup kadının ilahi ışının bir hüzmesi olduğunu fark ettiği bir döneme geçmesini söyler. Zaten bunu beni dinleyen arkadaşlarım, canlı yayına katılan arkadaşlarımız da arkadaşlar olumlamalarını yapıyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımız Instagram adresimizi takip edebilirsiniz. Erkek arkadaşlarım da dediler ki kendi içindeki dişi enerjiyi çalıştır. O sevgi muazzamdır. Sevgi seni güçsüz kılmaz. Sevgi seni tam tersine güçlendirir. Ve ekstra erkek arkadaşlarımıza dediler ki annelerle olan bağlantılarınızı sağlıklı hale getirelim. Karşınızdaki kadınlar sizin kadınınız ve yoldaşınız olacak. Anneleriniz değil. Ve ekstra erkek arkadaşlarımıza dediler ki kafanızdaki basma kalıp kadınlarla alakalı düşüncelerinizi kırıp aslında onlara daha saygılı ve daha güzel bir şekilde davranmanız gerektiğiyle alakalı bilgiler akıttı şu anda, tamam mı? Zaten hali hazırda yapıyorsanız kendi içinizdeki sevgi enerjisini çalıştırmanız gerektiğini söyler. Devam ediyorum. Rumi ne dedi? Gecikmeden uç bana ki ben görünmez kaleyim. Arkadaşlar Allah sizi çağırıyor. Tamam. Yani artık bol bol duada mı kalırsınız? Yardımcı olacağınız bir kişiler mi var? Hayvanlar, bitkiler, ormanlar ya da önce kendinize yardım edin mesela. Yani Kur'an-ı Kerim Türkçe meali okuyabilirsiniz. Bol bol Elhamdülillah Rabbil Alemin zikrinde kalabilirsiniz. Bu zikri hayatınıza geçirebilirsiniz. Dediğim gibi şükür enerjisiyle kalabilirsiniz. Yani çok net dedi. Yani kalbini kapatan arkadaşlarım varsa özellikle kalbiniz şifalı, kalp çakrası arkadaşlar. Ya Allah'tır zikri, ağır bir zikrullah'tır. Sayısı yoktur bunun. Allah aşkına ermek isteyenlerin gönülde sayısı yoktur. İnsan sevdiğine verdiğini sayar mı diyor. Tamam. Devam ediyorum. Ve son olarak başarı kartımla birlikte geldi. Çok güzel çıktı. Ben bunları okurken kendim de şifalanıyorum tabii. Allah razı olsun hepinizden. Sayenizde ben de şifalanıyorum arkadaşlar. Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım dedi. Başarı ve zafer. Çok güzel. Şimdi şöyle, her şey oldu ve bitti derler ya. Bunları araştırabilirsiniz. Bakın, yaratıcıda kalırsanız özünüzde kalırsınız. Özünüzde kalırsanız hakikati görür, Ve zaten aslında başardığınızı hissedersiniz. Hürlüktedir. Ne diyor Hazreti Ali? Hırsların seni, yani o nefsin seni kul etmesin. Hak seni hür yarattı diyor. Bak bu kart onun temsilidir. Hakikati dileyin arkadaşlar. Hakikatte zafer vardır. Bir hakikatte, hak yolunda zafer vardır. Tamam. O zaman benimle birlikte niyet alın. Kendi nefsime zulmetmekten sana sığınıyorum Allah'ım. Kıymet bilmeyi diliyorum. Kıymet bilenlerden eyle. Amin. Şifa olsun yoldaşlarım. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız birçok seans seçeneklerimiz mevcut. Sizler için hazırladığımız Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum aşağıya. Bireysel danışmanlık için bana oralardan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşça kalın.